Veyahut da dünyadan yol geçen gibi ol. Yoldan geçiveriyorsun. Tek derdin var. Aman ha, herhangi bir arabaya çarpılmadan, başıma bir iş gelmeden karşıya geçeyim diyorsun. O yolda plan yapan var mı hiç? Yolun kendisine bir program yapan var mı? Bir e, proje uygulayan var mı? En zengin de en fakir de bir an önce karşıya geçeyim diye düşünüyor. Doğal olan budur. Aslında dünya da böyledir. Oyalama, oyalanma, kendin kifayet miktarından fazla kendini verme. Tek derdin olsun bu kabirle, ölümle, kabirle birlikte karşıya geçtiğinde sağ selamet geç. Şehvetin darbesinden kurtulmuş, şeytanın darbesinden kurtulmuş, insan şeytandan darbesinden kurtulmuş, çarpmamışlar. Karşıya adam gibi geçmeye bak sen. Yoksa ulu orta gitmeye çalışırsan araçlar, ihmalkarlık yaparsan, ortada durup beklemeye çalışırsan başına işler.